Tamam, bunu yayından sonra halledeyim ben.
Herkese selamlar arkadaşlar.
<laughs> Benim tipe baksana.
Sakinleştiniz.
Ben bu bölümün videosunu attım mı? Attım değil mi? Onu unutuyorum. Çok unutkanım bu aralar ya.
Ee, kişileri serbest bırakalım. Evrak. Aşağıda biri
Biraz daha sinirlenmenizi istemezdim ama az önce Stanley bana şey dedi. Ee, ben burada beklemem söyledi ama yirmi dakikadır burada bekliyorum, ne olacak dedi.
Yani benim sizden zaten
Gemlik sen de mi Eightborn'dasın?
bir ricam oldu. O ricam da bugün
Okuduğuna dair bir belge istiyor. E-Devlet'te indiriyorsun, kaydediyorsun, gönderiyorsun. Sonra e-postadan bir... Tamam şey ya, öğrenci belgesi istiyordu. Atarız onu ya.
gerçekleşti. O üniformadan beni alıp şuna verdiniz.
Okuyoruz biz de yani. Okuyoruz bari, diplomayla bir şey yapamıyoruz. Bari onun belgesiyle bir ucuza indirim alalım yani bir şey bir yerlerden.
Benim için bu daha iyi. Çünkü aklımda herhangi bir soru işareti de kalmadı.
Sen kimsin?
Ve yoğunlaşacağım daha farklı.
Gemlik?
Gitmeme izin vermiyorsun hiçbir şekilde.
Kimsin?
Teşekkür ederim bu bilgilendirme için.
Sen şeker hazırladın mı?
Ee, senden ricam. Bana lütfen destek ol, olur mu içeride?
Tabii tabii. Tabii ki de.
Yani o sertliği göstermemle. O
Buraya ben videoda şey koyacaktım kendi videomda. Şey yapamadım, editleyemedim. Yani render'ı çok uzun sürer diye. Gerizekalı sayacı koyacaktım.
vatandaşlara olan sonradan yaptığın konuşmalar hepsi benim kulağıma geliyor.
Kevin diye legal karakter oynuyorum. Marangoz olmaya çalışıyorum. Harbi mi?
Hepsini bodycam kayıtlarını inceliyoruz.
Çok iyi. Yeni oyuncusun o zaman sen.
Şeflerin görüyor, çavuşların görüyor. Sen bizi gerizekalı mı sanıyorsun? Senin gibi. Biz hepsini oturup inceliyoruz.
Senedir çavuş.
Heh.
Cebinde krakeri falan varmış.
Bekleteceğim çünkü. Bekleteceğim çünkü de.
Hmm,
Birazdan
Beklesin biraz.
öyle mi? Anladım, anladım.
birazdan açım susuzum demesin. Geri.
Bir hafta oldu. Hayırlısı olsun.
Evet, bir gerizekalı da burada.
Hadi bakalım.
Gerizekalı sayısı
Sen C S'de Faceit kasan mıydın? İyi oynuyorsan bu arada kasarız. Yani iyi olduğunu düşünüyorsan, tryhard oynarım diyorsan kasarız yani.
Kaç senedir bu departmanda görev yapıyorsun?
Vallahi hop ne haber bilmiyorum, bir şekilde öğrenmemiz lazım da.
Altı senedir çavuş.
Biraz daha gür konuşur musun?
Altı senedir çavuş.
Şimdi altı seneyi şöyle gözün önünden bir geçir lütfen. İlk senesini geçir.
Videosu var mı onun?
İkinci senesini geçir. Üçüncü senesini geçir. Bak ben sayarken yoruluyorum. Dördüncü senesini geçir. Beşinci senesini geçir. Altıncı senesini geçir. Şimdi bir senede şöyle bir akademiyi düşün. Düşündün mü?
Düşündüm efendim.
Yayın yasağı öncesi çok önceden mi almış? Ben yeni zannediyorum. Eskidense o bir sıkıntı yaratmaz abi şu an. Yine yaratır ama şu dönemde almış olsaydı o büyük olaydı yani bu arada. Hani yine bir sıkıntı. Yani departmanda sonuç olarak ben varken veya
Sen gerizekalı mısın?
Mert koparıyor beni. Yemin ediyorum koparıyor ya. Boşluğuma geldi abi. <laughs> Allah'ım ya.
Sen altı seneyi düşünüp bir tane silah kullanmayı hala düşünemiyor musun?
Gene bozuldu alert. Ses geldi, görüntü yok ya.
Cevap versene.
Polis sireni benden mi geliyor? Benden niye gelsin? Boyundan geliyor. Z Aster yüz lira atmış. Selam, ben seni tanıyalı çok olmadı ama eski Eightborn kesitlerini görüyorum, izliyorum ve tek korkum yayın yasağı kalktığında Eightborn rolleri takip edemeyeceğim. Teşekkür ediyorum Z Aster bağışın için de. Niye takip edemiyorsun? Yayın yasağı kalktığında. Asıl o zaman daha rahat kontrol edersin yani yayını.
Tamam çavuş.
Onu ayarlamıştık, düzelmişti. Yine bozulmuş. Çözeceğim.
Belli ki yüzü yok. Yesnova, aç kulaklarını iyi dinle. İki gün sonra terfi tenzil töreni var.
Harbi var mı oğlum ya? İki gün...
Ve sen gerizekalı, bütün çavuşların verdiği raporlar, bütün şeflerin verdiği raporlar, hepsini sikip attın. Bravo.
Yarın mı? Allah Allah, benim haberim yok. Beni attılar mı acaba departmandan?
Bravo.
Gerçekten.
Bravo.
Boş Kaan bozuk mu geliyor?
Bravo kızıma.
Hı hı.
Bravo.
Aynen.
Bravo. Bravo. Şey, ee, sen H S O kullanıyordun değil mi? Bravo.
Trafik biriminde söz sahibi falan olacaktın değil mi? Bravo kızıma, bravo, bravo. Sen şimdi memur şefi falan da olacaktın, sınavlarına girecektin değil mi? Yarrak kafalı seni. Bravo. Bravo. Harikasın. Harikasın. Sen şimdi Ares'ten sürüş eğitimi falan da alacaktın değil mi? Bravo. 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 Gerçekten seni alkışlıyorum.
Yok mu cevabın?
Yok.
Sen bir memur musun? Yoksa Ares'in arkadaşı mısın? Ben anlamadım. Bu adam seni kaç kez uyaracak bu konu hakkında?
Adamın dışarıda terörizmden suçu var. Geziyor. Tamam, arkadaşın olabilir. Tamam, şehirde doğru düzgün insan olmayabilir. Tamam amına koyayım, git adamla konuş, görüş. Sen yarışçı mısın ya? Altındaki arabaya bak. Adamdan gitmişsin, eğitim almışsın. Almak istemişsin. Ben bunu şimdi öğreniyorum. Kızım ben seni nasıl koruyacağım?
Madem böyle bir konu vardı. Madem ben sana ne diye eğitim verdim he? Konuşsana.
Biz ne verdik abi eğitim?
Efendim, sizin söylediğiniz olay çok önceki bir olay. Sizin verdiğiniz çok daha yakın.
Ben şimdi öğrendim. Ben şimdi öğrendim.
Ben de şimdi öğrendim. Ne yapacağız?
Kızım sen gerizekalı mısın? Yarın bir gün benim kıdemime geleceksin belki de. Belki de beni yerimden edeceksin. Belki benim üstümde bana emir veren kişi olacaksın ileride. Sen gerizekalı mısın? Harika bir
Ya nasıl? Çavuşunun bahsettiği gibi harika bir olayı, harika bir gidişatı nasıl iki hamlede çöp edersin sen? Senin hiçbir kafan çalışmıyor.
Bağışı okuyacağım.
Sen sen bu kadar gerizekalı bir insan mısın?
Zaster aklımda.
birine silah doğrulturken doğrudan ona doğrultmazsın. Sağına, soluna, yukarısına bir şekilde dışarıya doğru nişan alırsın.
Çok kötü anda oldu olay. Bozok'un olayı da aynı. Belki Bozok da çavuş olacaktı ama bu dansöz muhabbetinden olamadı mesela. Yani bu, bu tür şeyler olabilecek şeyler arkadaşlar.
Bunu defalarca kez söyledik.
Yapacak bir şey yok.
Belki defalarca kez.
Şu an Bozok mesela aylarca çavuş olamayacak.
Doğrudan adama nişan alınmaz. Çünkü silah tutukluk da yapabilir.
Ne sikim olduğunun gerçekten umurumda değil Yestanova. Umurumda değil. Ne bok yediğin de orada umurumda değil. Adam vuruldu, vuruldu. Ve şu an yanındaki o dedektifler var ya, senin götünü öyle bir kurtardı ki, senin götünü öyle bir kurtardı ki, Yüzbaşı Westfield gelip burada seni sikse kimse bir şey diyemezdi. Ve o dedektifler yat kalk dua et. Onlar senin götünü öyle bir kurtardılar ki o adam senden şikayetçi olmadı. Sana dava açılmadı. Açılsa bile başına hiçbir iş gelmeyecek. Ama bundan sonrası için gelmeyeceği konusunda artık ben şunu diyemiyorum. Yestanova artık bunu yapmaz. Amına koyayım yani Ares'ten eğitim almak isteyen birisi gidip terfisine belki bir iki gün kala gidip bir vatandaşı vuran bir kişi feloni uygularken gidip adamı vurdun. Bunun daha ötesi yok. Kızım sen yarın çok daha iyi yerlere geleceksin. Çok iyi yerlere geleceksin. Ben belki iki gün belki üç gün beni burada görüyorsun. Dördüncü gün ortalarda yokum. Ama Çavuş Andreev burada. Onun raporu esas alınır. Yanındaki şeflerinin beyanı esas alınır. O adamlar senin hakkında o kadar güzel şeyler yazmışlar ki. Hepsini sikip attın.
Uğraştığım şeye bakar mısın ya? Günlerce uğraştığım, emek verdiğim. Zarya bunun için miydi her şey? He? Yarın öbür gün sen kıdem aldığında düzgün bir şekilde görevini sağlayabil diye sana o kadar eğitimler verdim. O lanet sürüşün biraz daha iyi olsun diye, daha da düzelsin diye oturup boş yere mi eğitim verdim ben sana? Bunları, bunları duymak için, bunları görmek için mi verdim ben bunu?
Buradaki ilk kadın şef mi olacaktı? Bu zamana kadar mı? Yok. Bu dönemde evet ama bu zamana kadar şefler oldu ya.
Hep arkanda oldum. Bunlar için mi Zarya?
Benim karşıma bugün gelmişsin. Yanlışlıkla birini vurmuşsun. Bir de oturmuşsun. Ben dün böyle olduğunu bilmiyordum bu işin. Ben bugün öğrendim.
Koray'ım hoş geldin. Ben kanunsuz iş yapmıyorum.
Değil mi Zarya?
Pet kaplık dışında. Onun dışında full kanun abi.
Benim söyleyeceğim şey şu. Bu departmanda üst kıdemde kim varsa senin arkanda Zarya. Mavi kodu başlattık. Hepimiz senin arkanda duruyoruz. Açık söyleyeyim, normalde bir kadına kullanmayacağım cümleleri söylüyorum. Şu anda herkes senin arkanda. Şu an destek olmak için var. Yarın bu hatayı tekrarlarsan arkanda olma sebebimiz değişir. Çok açık konuşuyorum.
Vallahi çatışma güzel olur Koray.
Ya kendine çeki düzen ver. Hepimiz senin arkanda olduğumuz için seninle gurur duyalım. Ya da siktir ol git. Bu görevi yapamıyorsun demektir.
Araba falan sürersin işte. Eğer görevini yapamıyorsan. Anladın mı?
Yok yok, buradan çıkar yarışlara katılır, ben sana söyleyeyim.
Ha, değil mi? Aldığı
Ama şu an harbiden şehirdeki mesela önceden de aynı muhabbet vardı. Şehirdeki illegaller polislere hep düşmandı zaten ama şimdiki şehirdeki illegaller polislere daha çok bir kin güdüyorlar. Ve ellerinde polislere zarar verecek eşya da yok. Yani silah da yok. Şimdi onlara silahı verdiğin zaman sana bir şey söyleyeyim mi? Her gördükleri yerde polisleri yemeye çalışacaklar. Yani öyle bir kin var şu an şehirde polislere karşı.
eğitimle.
Yani o silahlar girdiği anda ortalık elli altı olacak. O kesin zaten.
Gerçekten hayal kırıklığı, başka hiçbir şey değil.
Hepimiz senin hakkında dilekçe yazdık.
Evet evet bakalım ne olacak.
Çok iyi bir personel olduğuna dair.
Ya, ya onlar koparacak bizi ya biz onları koparacağız.
Bunun tekrarlanmayacağına dair.
İkisinden biri.
Bu konunun üzerine düşüneceğimizi ve bu konuda herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamaman gerektiğine dair hepimiz altına imzamızı attık. Zarya Yestanova. Senin arkandayız. Ama sana şu an şunu söylüyorum. Çavuş Andreyev'den bağımsız olarak kendisinin beyanı ayrıdır, bir şey diyemem. Ama kendi adıma söylüyorum. Yarın bir gün bu hatayı tekrarlarsan Tanrı şahit olsun.
Rütbe tenzil bilmiyorum ki bugün mü? Bir duyuru görmedim ben.
Senin bu departmandan atılman için elimden geleni yaparım. Ve emin ol dışarıda da sikime takmam seni. Ya kendine çeki düzen ver. Şu departmanda çok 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 daha iyi yerlere gelebilecek bir insansın. Adam akıllı kadın personeller istiyoruz biz.
Ya kendine çeki düzen ver. Bu şu an sarsılmış olan otoriteni tekrar kazanmak yine senin elinde. Biz senin çavuşların olarak, şeflerin olarak veya dedektifler olarak senin otoriteni tekrar kazanmanı sağlarız. Bu bizim için çok kolay bir şey. Ama senin kendi otoriteni sağlaman işte o sana kalmış. Aptal aptal hareketler yapmayı kes. Kimsenin bodycam'i açık değil. Kimsenin ee, bu C C T V kayıtlarını izleyebilecek bir durumu da yok. Sana açık açık söylüyorum. Senin ağzına sıçarım. Beni anladın mı?
Anladım çavuş.
Buradan çıktığında, hiçbir şekilde yukarıya çıktığında bu konuyla alakalı hiçbir memura hiçbir şey söylemiyorsun. Sadece ifaden alındı ve siktir olup gitti.
Kıdemli dedektif şefle eşdeğer. Çavuş kıdemli dedektifin üstü. Düz dedektif kıdemli memur.
Anlaşıldı.
Kıdemli dedektif memur şefine denk.
Dedektif, senin söyleyecek bir şeyin var mı?
Ben gerekli konuşmaları yaptım çavuş üstümde. Sen tamamladın. Daha diyecek bir şeyim yok.
Tamam.
Mazarya, bu konuda seni ne kadar kollasak da
Efendim?
Dedektif şefi oluyor ya üstü işte.
bu fitillenen barutun önüne geçmek çok zor olacak. Bu yüzden Çavuş Coleman ve Andrew'in dedikleri şeyi aksini yaparsan bu sefer dedektif büroda arkanda olmayacak. Onda kendine çeki düzen vermelisin.
Değil mi?
Hakim değilim.
Cevap vermesin oğlum.
Yok yok.
Anlaşıldı çavuş.
Kızmadın umarım. Neyse. Sağlık olsun. Hadi otur. Benim bu rolden sonra kesin <laughs> boğazım acıyacak Allah'ım. Aa.
Bizi telefonla arayarak rol call'e çağırdı. E, acele etmemiz gerektiğini söyledi. O sırada memur Lawrence'ın da bir talebi vardı yiyecek üzerine. Oradan da hemen e, yakınımızda Atom Burger verdi. Atom Burger'a gidip yiyecekleri alıp rol call'a doğru yönelecektik. Dediğim gibi aracımda bir sıkıntı olduğu için e, çakarları bir süre açamadım. E, çakarları açamadım ve acele davranarak e, Atom Burger'e doğru sürdüm. Ve bir sollama yaptığım sırada
Anahtarınla Çakar'ın nasıl bir alakası var, ben onu anlamadım.
e, şöyle söyleyeyim çavuş, e, hem araç e, bir problem çıkardı.
Mert bağırarak konuşuyor ya ondan.
Hem benden benzin ücreti aldı hem de anahtarım çalışmadı. Çakara da bir süre böyle tuşuna bastım bastım bastım. E, bir süre sonra bir düzelme yaşandı ama
Ya Stanley. Baba adama kafalama girmişsin. <laughs> Yani çakarı makarı bırak şimdi.
sıkıntı yok. Hatayı ben kabul ediyorum. Çakarsız bir şekilde sollama yaptım. Bu benim hatam, yani yapmam gerekiyordu.
Adamı uçurmuşum baba.
E, dediğim gibi hızlı ve aceleci bir şekilde davranıyordum. E, yetişmem gereken yerler vardı ve sollama yaptım. O sırada karşımda gelen hızlı bir motor vardı. Görmedim. Gördüğüm gibi direkt sağa geçmeye çalıştım ama o da benimle aynı taraftan geçtiği için bir kaza yaşadık ve daha sonrasında e, araçtan indim. Aracın bagajından ilk yardım kitimi aldım. E, ilk yardım orada uyguladım. Daha sonradan e, partnerim Bennett e, bir ambulans çağırdı ve olay yerine memur Yazanova gelip ilgilendi. Kişi de hastanede de görüştük. Şikayet olup olmadığını kendim sordum. E, şikayetçi olup olmadığını bodycam kayıtlarını izleyip izleyemediğine göre, yani bodycam kayıtlarını izlemek istedi. Bunun mümkün olmadığını söyledim. Ondan sonra şikayetçi olacağını söyledikten sonra Memur Yozdanova'ya da belirttim orayı e, şikayetini alması için.
Bu en son.
Memur Yozdanova ilgilendi süreçte.
Evet.
Onun dışında da hani kişiye bir gidip e, ters tavır falan asla sergilemedim. Kişinin yüzüne karşı
Oğlum kişiye ters tavır sergilediğini söylemiyorum zaten.
evet evet çavuş farkındayım.
Kişiye yapılması gereken müdahaleyi zaten yapılmış, yapmışsın. Tamam. Bundan yana herhangi bir sıkıntı yok.
Evet çavuş.
Sen bak, senin genel olarak memuriyetinde bir sıkıntı var. Sebebini ben ben görebiliyorum oradan. Anladın mı? Yıllarımı verdim ben bu departmana.
Evet çavuş.
Ben oradan bu sorunu görebiliyorum. Sen bu departmanı sikine takmıyorsun. Ben sana söyleyeyim. Çok açık. Sana kolay geliyor burası. Sert gelmiyor yani. Anladın mı? Benim
Çavuş elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyorum.
ben bak ben senin performansınla alakalı tek cümle söyledim mi?
Hayır çavuş.
Sen bizi sikine takmıyorsun Stanley. Ben sana bunu söylemeye çalışıyorum. Bak, performansınla alakalı şu bardağı soldan al, sağa koy dersem sana onu yaparsın. Ama sana şu bardağı soldan al, sağa koy dersem bunu yaparken ya çavuş ya, ya Anladın mı?
Doğru bu arada.
Anlayabiliyor musun?
Bak bunun ikisinin arasında fark var.
Evet çavuş.
Sen telsiz verirken lakaytsın. Ben senin Yellow Jack'te, e, Yellow Jack'te takılırken sana orada devreye çıkın denmiş, rapor verin denmiş. Oradan çaktırmadan kaçıp rapor vermeyip daha sonra oradan uzaklaştıktan sonra rapor verdiğine kadar görüyorum Stanley.
Aa.
Anladın mı? Sen bizi aptal falan mı zannediyorsun? Yani denetlemediğimizi falan mı zannediyorsun? Biz her şeyi görüyoruz. O bodycam'lerin izleniyor oğlum.
Haklısınız çavuş.
Ve sen şunu unutuyorsun. İç tüzüğümüze göre seni yatırıp sikmemiz lazım normalde.
<laughs> Ya Mert'in böyle aniden giriyor ya.
Bak,
Bak, normal konuşuyor. Bir anda böyle yatırıp sikiyor ya.
Evet çavuş farkındayım.
çok ciddi söylüyorum.
Allah'ım yarabbim.
Ama bu departmanda bir memur birin hiçbir vasfı yok gözümüzde. Hiçbir vasfı yok. Çünkü sen gidersin, senin yerine dört tane daha adam gelir. O dört kişi gider, onun yerine sekiz kişi gelir. Hiç, hiç değişmez bu. Yani senin burada bir önemin yok artık. Sen gidersin. Önemli olan benim burada seni kazanmam. Ve çünkü sana o bardağı soldan al, sağa koy dediğimde bana bunu yapabilecek olan adama ihtiyacım var. Anladın mı Stanley? Ve sen bunu yapabiliyorsun.
Anlaşıldı çavuş.
Ve senden çok ciddi bir şekilde ricam ve bunu ciddi bir uyarı olarak al. Telsizlerine adam akıllı ver. Bir emri sorgulama. Üstlerine adam akıllı konuş. Bak şu an benimle ne kadar güzel konuşuyorsun değil mi?
Evet çavuş.
Ama yanında partnerin varken tamam anlayabiliyorum. De ki bu Coleman da ne kadar göt bir adam. De sorun değil. Sorun değil. Dersin. Sıkıntı yok. Bu şef de tam bir orospu çocuğuymuş. Benim hakkımda kötü bir rapor girdi dersin. Sıkıntı yok.
Polislerin yelekler oluyor, siz neden kullanmıyorsunuz?
Sıkıntı yok.
Yönetmelik öyle. Çelik yelek ya iç yelek kullanılıyor.
Kimse şikayet etmediği sürece sıkıntı yok. Konuşun. Sıkıntı yok. Ama kalkıp sen gidip orada ah, kalkıp orada adama çarptığın için üzülmek yerine ne olacaksa olacak, sıkıntı yok. Giden parama git oldu. Anladın mı? Böyle salakça bir konuşma olur mu oğlum?
Çavuş izninizle çok haklısınız.
Yani buradan
Bir şey demek istiyorum.
Çavuş ben orada e, yani hatalı olduğumun farkındaydım. Çakar açamadığım için bir sollama yapmıştım ve o anki beni şikayet etme durumunda başıma gelecekleri tahmin edebiliyordum. O yüzden biraz psikolojim etkilendi ve bu tarz cümleleri partnerime kurmuş olduğum doğrudur, zaten burada gözüküyor. Kişiye karşı herhangi bir yanlış cümle kurmadım ama partnerime bu cümleleri kurduğum için cidden sıkıntıya düştüm.
Oğlum partnerin de seni koruyor zaten.
Evet.
Partnerinle alakalı bir derdimiz yok. Biz bodycam'den böyle bir bak kimsenin şikayeti üzerine burada değiliz.
Evet işte. Evet.
Anladın mı? Herkes şu yani bu departmanda, bu amına koyduğumu departmanında herkes seni koruyor şu anda. Herkes seni koruyor.
Evet çavuş.
Yeter ki sen iyi bir personel ol diye.
Anlayabildin mi? Bak oğlum. Bak. Bunu sana belki yaklaşık bir saattir falan anlatıyoruz. Bu departmanda senin daha fazla korunabileceğin herhangi bir durum yok. Bunu anlayabiliyor musun?
Evet çavuş, farkındayım.
O zaman bunun farkındaysan şu adama şunu bir daha söylettirme.
Anlaşıldı.
Bu artık terbiyesizlik.
Evet Stanley. Buradan çıktığında buradaki işlemlerin sadece ifade işlemleri olduğunu söylüyorsun arkadaşlarına. Burada yaşananları unutuyorsun. Tamam mı? Ve bu olay tekrarlanırsa yine aynı şekilde bütün bodycamlerini toplatıp bütün C C T V'leri kapatıp karnını aç ya, senin karnını doyururum.
Evet çavuş.
Çok net söylüyorum. Bu sefer yumrukla doyururum. Gitmeden benden dayağımı yersin.
Anlaşıldı çavuş.
Çok net söylüyorum. Toparlan, kendine gel. Senin iyi bir personel olabileceğini biliyorum. Çavuş Andreev de, ben de, diğer şeflerin de senin gözüne baktığımızda iyi bir personel olabilme kabiliyetini görüyoruz. Ama bir daha arkanda olmayız. Haberin olsun.
Teşekkürler çavuş.
Bir daha sik sik işler yapma.
Burada bitiyor galiba.